Ben acıktım ya.
Evet, ben de acıktım. Benim şu parmak uçlarım uyuştu. Niye öyle oldu? Uyuşuk.
Sıktıysan.
Eldivenler mi sıktı anlamadım.
Küçük mü?
Bence küçük eldivenler bana. Şimdi Mahmutlar geçiyormuş buradan.
Evet. Burası Mahmut'un köyü. Hangi Mahmut? YouTuber Mahmut.
Ne oldu? Üşüdüm ben, ısınamıyorum ya.
Şimdi ısınır ya. Çay yapayım.
Vallahi önce tost istiyorum ben.
Ne istiyorsun?
Tost.
Olur. Tost yapalım önce. O zaman.
Ha, ben o çantayı takmadım buraya.
Olsun. Yani masayı unuttuğum için çok üzgünüm. Ama yapacak bir şey yok.
Aa, ne büyük eksiklik olmuş.
Evet. Şimdi şunları masanın üstüne koyacaktık normalde.
Yani.
Önce tost mu istiyorsun?
Evet.
Acıktın çünkü.
Acıktım.
Okey. Peynir nerede?
Onu da mı almadın?
Aldık canım. Sucuk. Sucuk da şeydeydi değil mi?
Paketin İçindeydi.
Yarısını sen yarısını ben yiyelim onu.
Tamam.
Bıçak vardı. Şundan kesebilirsin. Oo, çok güzel olmuş. Ben elimle de yerim.
Sıcak.
Ayvalık tostu. Hmm.
Oo,
Olmuş olmuş.
daha olabilirdi şuralarda.
Ama o tarafı çok yandığı için. Bence ateş sıcak.
Gel de mi istiyorum?
Evet. Bunları kaldıralım o zaman.
Onları yedik.
Çubuk dursun. Çubuk.
Çubuk yeriz ya. Tavayı ver. Tamam. Oo, çok güzel olmuş ya. Ben kaldırayım ha.
Biraz daha döksem mi? Yo, oldu bence. Vallahi güzel kahve olmuş. Sen biraz az içeceğin için sana az. Vallahi tam istediğim gibi olmuş kahve gerçekten.
Süper.
Böyle acılığı ne çok acı ne az acı.
Hı. Keşke sahne olsaydı yanımızda. Ben zahne dökseydim.
Daha ne de alsaydık o da sen de daha güzel içerdin şimdi.
Hmm.
Biraz şeker atsan olur ama gene. Atabilirsin bence.
Şeyle gofretle yiyeceğim ya zaten ben.
İnan ki evdekinden güzel olmuş.
Hmm.
Makinenin yaptığından. Ya canım kahve istiyordu. O da olabilir.
Bana mı geliyorlar onlar?
O tarlayı sürdüğü için, o tarlayı sürünce alttan solucanlar çıkıyor.
Ha. Hmm.
Kuşlar da onları yiyecek.
Nasıl gördüler de geldiler.
Onların işte duygusu var.
Bayram ediyorlar.
Koşun koşun solucan var, koşun koşun diyordurlar.
Gofretle güzel oldu.
Bitti mi gofret?
İki tane, biri sana biri bana.
Olmuş, olmuş.
Kızın içine giriyor ya.
Gofret daha çetemen. Biz çetemen diyoruz. Mahmut'un köyü güzelmiş ya. Doğal yerleri de bak şurada kartal uçuyor.
Hmm.
O da fare arıyordur. Fare, yılan. Ta oradan gözü görüyormuş o.
Hmm.
Orası 300 metre mi kaç? 500 metre mi?
Dürbün gibi.
Yavaş yavaş toplan ama.
Dur şu resmi durumumda paylaşayım. Şu fotoları sana atmamıştım.
Piknik resmi ne o?
Aa. Yolda çektiğim vardı ya.
Aa. Kurarken kurdun sandalyeyi. Bakalım toplarken toplayabilecek misin?
Toplarken bakın. Toplarken. O zaten çekiyorsun, yerini kendi gidip buluyor.
İşte. Toplarken de şu şeylere doğru toplayacaksın. Bak böyle çıkarıp çıkarıp şu uçkurları var ya. Bu uçkurların olduğu tarafa doğru toplayacaksın.
Hı. Yaparım ya.
Yaparsın tabii canım. Yılların kampçısı sen.
<laughs> İlk defa kamp yapıyorum.
Masamızı unutmasaydık iyiydi.
Piknik bitti. Şimdi
Eve dönüş.
evimize gidelim. Güzelmiş, dereyi beğendik. Çayımızı içtik, kahvemizi içtik. Ne alayım? Okey, alles in Ordnung.
Hı hı.
Evi işaretliyorum.
Hı. Otoban ev.
Otobandan bu sefer 3 saat sürmesin lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere sevgili takipçilerimiz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, varsa yorum yapmayı unutmayın. Eleştirebilirsiniz. Her türlü eleştiriye açığız. Ama yerden yere de vurmayın tabii. Bunu kesebiliriz sonra. Tamam. Şimdi ben bineceğim. Sen orada dur. <laughs> Tamam, keseriz orayı, tamam. Bir daha gel, bir daha. Neyse keseriz. <laughs>
Ayakkabılar büyük ya. Kaydı ya.
<laughs>
Şimdi inecek miyim? İneceğim mi?
Hmm.
Dur orada bir dakika.
Şu ön camı silseydin ya.
Sileriz dur. Dur şimdi kameraları geri getireceğim.
Düşüyor mu?
İstiyorsan in, istiyorsan dur. Ah. <laughs> Kamera düştü.
Bence biraz bunun dibine yağ sürmek lazım. Bu niye şey bulanık?
Koy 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 koy.
Ay. Ne oldu elim?